Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Sizinle bugün nefes çalışması yapacağım. Ben genellikle yogaya başlamadan önce yapıyorum bunu. Ki bu dönemde bence hani doğru nefes alıp verebilmek bizim için önemli. Çünkü malum durumlardan dolayı yeteri kadar stresliyiz ve yanlış nefes alıyoruz. Bu da bizim aslında biraz kaygı ve paniğimizin artmasına neden oluyor. Bu yüzden böyle nefes çalışması yaparsanız sizin için faydalı olacaktır diye düşünüyorum. İlk önce böyle rahat bağdaş kurarak oturuyoruz ve gözlerimizi de kapatabiliriz. Gözlerimizi kapatıp nereden, hangi bölgeden ilk önce nefesimizi alacaksak ellerimizi oraya koyuyoruz. İlk önce karnıma koyuyorum ve diyaframdan nefesimi alacağım. Burnumdan nefes alıp burnumdan vereceğim. Nefes alırken karnımın şiştiğini hissediyorum. Nefes verirken de karnım iniyor. Güçlü bir nefes alıyorum ve yavaşça veriyorum. Böyle bunu 10 tekrar yapabilirsiniz. Daha sonra göğsümüze koyuyoruz ellerimizi. Bu sefer de göğüs kafesimizin açılıp kapandığını hissedeceğiz. Yani nefes aldığımız bölgeyi hissetmemiz önemli. Tekrar yine burnumdan alıyorum. Evet, üçüncü olarak da ellerimi omuzuma koyuyorum ve bu sefer de kürek kemiklerimin, sırtımın açılıp kapandığını hissedeceğim. Alıyorum tekrar nefesimi ve veriyorum. Burnumdan alıyorum nefesimi ve veriyorum yine burnumdan. Evet, ben size göstermek için biraz kısa tuttum. Bunların hepsini onar tekrar yaparsanız en azından böyle daha rahatlamış ve sakinleşmiş hissedeceksiniz kendinizi. Öpüyorum.